Merhabalar, ben Utku Dişci. Bugün size yazılım ve mimari tasarımı dersimizin final ödevi olan ikinci el araç satış programından bahsedeceğim. Bu projede Solid tasarım prensipleri ve Singleton tasarım kalıbı göz önüne alınarak bir ikinci el araba satış programı prototipi tasarlanacak ve açıklanacaktır. Hedeflerimiz Solid ve Singleton tasarım prensiplerini kavramak ve sistemin nesneye yönelik altyapısını U M L diyagramlarıyla açıklamak. Program Visual Studio iki bin on dokuz kullanılarak Windows Forms nokta net ile hazırlanmıştır. U M L diyagramlarının hazırlanması için Visual Paradigm Online kullanılmıştır. Programda kullanıcılar kayıt olduktan sonra var olan araç ilanlarını görebilecek ve bu ilanlara satın alma teklifi gönderebilecektir. Araç sahipleri ise kendi hesaplarıyla giriş yaparak satılacak araçlarla ilgili bilgiler girebilir. Bunlar arasında marka, model, yıl, kilometre, sis farı, cam tavan, park sensörü ve benzeri bulunur. Araç sahipleri yeni bir ilan koyduğunda ya da ilanlarda değişiklik yaptığında adminden onay gel- alınması beklenir. Burada U M L diyagramımızı görüyoruz. Burada user class'ımız bulunuyor. Kullanıcılarımızın hepsinin, eee, parent'ı olan bir class bu. Ad, soyad, e-posta ve şifre, e, özelliklerini barındırıyor. Ve hesap kontrol metodunu barındırıyor. Hesap kontrolde bizim, e, giriş yaparken sisteme giriş yapan kullanıcının şifresini ve e-postasını kontrol eden, e, metodumuz. E, ardından üç tane burada child class görüyoruz. Admin class'ımız, araç sahibi ve müşteri. Ve bu, e, alt sınıfların her birinin kendine ait I D'leri var. Ardından buradan, e, satış işlemlerine biraz değinmek istiyorum. Satış işlemlerinde ilan ekleme, ilan silme ve güncelleme metodları bulunuyor. E, ve bu metodlar araç sahipleri tarafından kullanılıyor. Ardından ilan eklerken, e, oluş, biz bir, e, araç sınıfı, araç sınıfında bir nesne oluşturuyoruz. Araç sınıfında da marka, model, tür, yakıt türü, kilometre, fiyat, koltuk sayısı, bagaj hacmi ve beygir gücü özelliklerinin bulunduğunu görüyoruz.
Bu e, nesnemiz oluşturulduktan sonra admin tarafından ilan onayla metoduyla onaylanarak sisteme kaydediliyor. Burada veri tabanımıza kaydediliyor. Veri tabanı e, sınıfımızda bağlan, sorgula ve işlem e, metodlarımız bulunuyor. E, müşterilerimiz de bu araçlara yorum yapma ve yapılmış yorumları gösterme metodlarını bulunduran bu yorum işlemleri sınıfına bağlı. Şimdi bu projeyi tas e, tasarlarken kullandığımız e, Solid tasarım prensiplerinin ne olduklarını biraz değinelim. E, Solid prensipleri bu gördüğümüz beş prensipin baş harflerinden oluşturulmuş bir e, kısa e, kısaltma. Şöyle birinci maddeden başlayalım. Birinci maddemiz Single Responsibility Principle. E, yani tek sorumluluk prensibi. Burada bir sınıf yalnızca bir işi yapmakla görevli olmalıdır. Tek sorumluluk prensibi e, bize e, bunu anlatıyor. Bir sınıf yalnızca sadece kendine ait olan bir işi yapmalıdır. Ardından Open Close Principle. Open Close Principle temelinde her sınıf geliştirmeye açık olmalı fakat değişime kapalı olmalıdır e, fikrini barındırır. Bir sınıf hali hazırda olan özelliklerini korumalı e, ve bu özelliklerde değişime izin vermemelidir. Ancak sınıf aynı zamanda esnek olmalıdır ve eğer yeni bir özellik buna katılmak istiyorsa e, buna açık olmalıdır. Fakat hali hazırda olan özelliklerini korumalı ve kaybetmemelidir. Üçüncü olarak Liskov Substitution Principle var. Ee, bu prensipe göre kodda herhangi bir değişikliğe gerek duyulmadan alt sınıflar üst sınıfların yerine kullanılabilmelidir. Yani alt sınıflardan oluşturulan nesnelerin üst sınıfların nesneleriyle yer değiştiklerinde aynı davranışı göstermeleri gerekiyor. Türetilen sınıflar, türeyen sınıfların tüm özelliklerini kullanmak zorundadır. Dördüncü olarak Interface Segregation Principle var. Ee, bu prensipe göre sorumlulukların hepsini aynı arayüze toplamak yerine özelleştirilmiş birçok arayüz kullanılmalıdır. Tüm metodları kapsayan bir tek bir interface yerine e, her biri böyle ayrı metod gruplarına hizmet veren birkaç interface kullanırsak bu e, yapılacak görevlerimizi de küçük parçalara ayırmış interface'lere böleriz ve bunlar sınıflara daha kolay eklenir. Bu sayede e, arayüzlerden türetilen sınıflar kullanılmadıkları metodları boşu boşuna almamış olur. Beşinci olarak da Dependency Inversion Principle var.
Bu prensipe göre sınıflar arası bağımlılıklar olabildiğince az tutulmalıdır. Özellikle üst seviye sınıflar alt seviye sınıflara kesinlikle bağlı olmamalıdır. İlişki abstraction veya interface kullanılarak sağlanmalıdır. Şimdi bu e, solid prensiplerini bu projemizde nasıl kullandığımızla ilgili örnekler vermek istiyorum. Single Responsibility Principle'ı e, projemizde yerine getirmek için müşteri, araç sahibi, admin, yorum işlemleri ve satış işlemleri sınıflarının ayrılması ve hepsinin tek e, bir işi yapması tek sorumluluk prensibine uyumu sağlar. Open Close Principle'ı sağlamak için e, yine interface kullanımımız ve e, user sınıfımızın temel özelliklerini kaybetmemesi ancak alt sınıflar sayesinde yeni özellikler kazanmasını gösterebiliriz. Burada uygulamamızdan bazı ekran alıntıları var. Ee, ancak ben bunları direkt uygulamanın kendisi üzerinden göstermek istiyorum. Buradan uygulamamızı başlatalım. Evet, uygulamamız açıldığı zaman bu şekilde bir e, giriş ekranı ile karşılaşıyoruz. Bu giriş ekranında kullanıcı admin olarak veya e, müşteri ya da araç sahibi olarak sisteme giriş yapacaktır. Ardından şifresini de girdikten sonra kullanıcımız sisteme giriş yapabilir. Burada gördüğümüz e, ekran bir araç sahibinin e, sisteme bir kendi satacağı aracı eklemesi için kullanabileceği örnek bir ekran olarak gözükür. Burada yakıt türünü, e, aracın kaç kilometre yaptığını, e, kaç yılın modeli olduğunu ve yaklaşık bir fiyatını burada e, böyle bir ekranla ekleyerek tasarlayacaktır. Ardından satışa çıkarır. Admin sayfasında onay bekleyen satışlar ekranından e, bizim e, satışları yapmak isteyen araç sahibimizin yolladığı bu araç listelemesiyle ilgili detaylar çıkar. Ardından e, adminimiz iste, e, onaylarsa bu araç satışa çıkacaktır. Müşteri ekranında da yaklaşık olarak bu şekilde gözükecek bir vitrin sisteminde e, araçlar ve araçları e, satışa sunan kişilerin isim bilgileri bu şekilde bölgelerde çıkacaktır. Ardından e, müşteriler bu araçların üstüne tıklayarak daha fazla e, bilgi almak isterlerse, üstlerine tıklayarak ya da yorum yapmak isterlerse buradan erişeceklerdir. Şimdi de e, biraz loose coupling principle'dan bahsetmek istiyorum. Bir sistem çalışmak için e, bir nesneye ihtiyaç duyuyorsa o nesneye sıkı bağlıdır. Bir yazılımcının ana görevlerinden birisi de bu kullanılan tüm metotların temelinde bağımlılıkları kontrol etmektir. Sistemde çok bağımlılık bulunması kohezyonu azaltacak ve sistemimizde problemler çıkmasına neden olacaktır. Kohezyon bir modül içerisindeki elementlerin birbirleriyle olan ilişkilerini temsil eder. Yüksek kohezyon bizim ulaşmak istediğimiz bir hedef. Bağımlılığın artmaması için yüksek seviyeli ve düşük seviyeli sınıflar arasına bir arayüz e, ya da bir soyut sınıf yani abstract class konulması gerekir. E, şimdi size burada oluşturduğumuz e, burada oluşturduğumuz arayüzlerden ve sınıflardan birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle user class'ımızı burada görebiliriz. User class'ımız ad, soyad, e-posta ve şifre özelliklerini şu anda e, tutmaktadır. Ardından bunun alt e, class'ları olarak burada admin, üye admin class'ımız bulunur. İlan onayla fonksiyonuna sahiptir bu. E, <clears throat> üye araç sistemi class'ımız e, ilan oluştur ve ilan düzenle e, fonksiyonlarına sahiptir. Aynı zamanda e, vitrin arayüzümüzün araç sahibi, yani vitrin araç sahibi arayüzümüzüne de e, erişimi vardır. Burada üye müşteri class'ımız bulunuyor. Her class'ımızın e, attribute olarak mutlaka bir I D'si bulunur. Üye müşteri class'ımızda sadece müşteri I D'si bulunur ve e, bu class'ın sahip olduğu bütün metodlar işte vitrin müşteri interface'inde ve yorum interface'inde bulunur.
Burada veri tabanı class'ımızı görüyoruz. Veri tabanı class'ımız bir bağlanma, e, veri tabanından sorgu alma ve e, işlem yapma, yazma şek işlemleri e, fonksiyonları içerir. Tabii ki bu fonksiyonlarda e, ayrı bir arayüz ile e, oluşturulabilirdi. Bunun tabii ki bu fonksiyonlarımızın e, ayrı bir arayüzde yapılması daha sağlıklı olacaktır. Bunu tekrardan düzeltmek üzere çalışacağız. <clears throat> Burada araç e, sınıfımızı görüyoruz. Araç sınıfımızın sahip olduğu özellikleri burada görebiliriz. Ayrıca araç donanım e, şeklinde ayrı bir abstract class'ımız da var. E, burada koltuk ısıtıcı, sis farı, park sensörü ve cam tavan gibi ekstra özellikler eklenilmek istendiği zaman bu class sayesinde e, bu işlem yapılacaktır. E, ve son olarak arayüzlerimizi incelemeye başlayalım. Arayüzleri, arayüzlere geçmeden önce e, araç class, araç sınıfımızla alakalı araç sınıfımızla alakalı olarak şimdi arayüzlerimizi inceleyebiliriz. Ee, burada araç sahibi, vitrin araç sahibi arayüzümüz e, bulunuyor. Burada araç sahibi e, sınıfımız için özel olarak e, belirlediğimiz vitrin metodlarını e, bu arayüzde bulunduruyoruz. İşte vitrin oluştur, vitrin incele, vitrin incele, vitrin ara ve vitrin karşılaştır metodlarımız bu arayüzümüzde bulunuyor. Ardından e, vitrin müşteri arayüzümüz bulunuyor. Burada da vitrin incele, ara ve karşılaştır e, metodlarımız bulunuyor. Ardından da vitr, e, yorum arayüzümüz bulunuyor ve yorum arayüzümüzde işte yorum yap ve satıcı incele. Aynı zamanda yorumları yorumları göster e, metodumuzda bulunuyor.
Sonuç olarak e, Solid prensiplerinde geliştirilen herhangi bir yazılımın e, esnek, yeniden kullanılabilir, e, kolay anlaşılan, e, gelişimi sürdürülebilir e, yazılımlar olmasını sağlayan bir kurallar bütünü Solid prensipleri. E, aynı zamanda kod tekrarlamayı da önleyen bir kurallar bütünüdür. E, böyle hatalara e, yazılımın gelişim sürecinde düşülmemesi için oldukça önemli bir e, tasarım e, tasarım kalıbıdır. Evet, bu proje e, hakkında anlatacaklarım bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kaynakça olarak e, kullandığımız linkler burada, evet, kaynakça olarak kullandığım linkler e, projenin en altında kaynakça bölümünde belirtilmiştir. Ayrıca Sayın Doçent Doktor Deniz Kılınç'ın e, ders notlarını da kaynakça olarak kullan- kullanıldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. <clears throat>